Değerli Kırşehirliler, kıymetli vatandaşlarımız, ülkemizin ve Kırşehir'in huzurunu sağlamak, vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini korumak, suçun önüne geçmek ve suçluları adalete teslim etmek amacıyla iki bin yirmi beş yılı Eylül ayında ilimiz genelinde yürütülen güvenlik ve asayiş çalışmalarına dair bilgileri siz kıymetli hemşehrilerimizle paylaşmak üzere İl Jandarma Komutanımız Jandarma Albay Ahmet Yıldırım ve İl Emniyet Müdürümüz Mesut Görücü ile birlikte huzurlarınızdayız. İlk başlığımız terörle mücadele. Ulusal güvenliğimizi tehdit eden terör örgütlerine yönelik sürdürülen çalışmalar kapsamında FETÖ terör örgütüne yönelik kolluk kuvvetlerimizce üç operasyon gerçekleştirilmiş. Bu operasyonlar kapsamında üç şüpheli gözaltına alınarak tutuklanmıştır. DAEŞ terör örgütüne yönelik kolluk kuvvetlerimizce iki operasyon gerçekleştirilmiş. Bu operasyonlar sonucunda üç şüpheli gözaltına alınmış, bir kişi ise tutuklanmıştır. İlimizde Eylül ayında herhangi bir terör eylemi gerçekleşmemiştir. Asayiş suçlarıyla mücadele. Kişilere karşı işlenen suçlarda iki bin yirmi dört yılı Eylül ayında üç yüz elli iki, iki bin yirmi beş yılı Eylül ayında ise yüzde on sekizlik azalışla iki yüz seksen sekiz olay meydana gelmiştir. Bu olayların iki yüz kırk beşi emniyet, kırk üçü ise jandarma bölgesinde gerçekleşmiştir. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş Eylül aylarında kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçunda yüzde yüzlük, konut dokunulmazlığının ihlali suçunda yüzde ellilik, kişilerin huzur ve sükununu bozma suçunda yüzde otuz birlik, kasten yaralama suçunda yüzde yirmilik, tehdit suçunda yüzde onluk bir azalış meydana gelmiştir. Kasten öldürme suçunda yüzde yüzlük ve hakaret suçunda ise yüzde otuz dokuzluk bir artış söz konusudur. Kişilere karşı işlenen suçlarda iki bin yirmi dört yılı Eylül ayı ve iki bin yirmi beş yılı Eylül ayında suçların aydınlatma oranı yüzde yüzdür. iki bin yirmi beş yılı Eylül ayında mal varlığına karşı işlenen suçlar iki bin yirmi dört yılının aynı ayına göre yüzde yirmi sekiz oranında azalmış, seksen ikiden elli dokuza düşmüştür. Bu olayların otuz altısı emniyet, yirmi üçü ise jandarma sorumluluk bölgesinde meydana gelmiştir. Söz konusu suçların aydınlatma oranı yüzde doksan altı nokta altı olarak gerçekleşmiştir.
iki bin yirmi beş yılı Eylül ayında mal varlığına karşı işlenen suçların olay sayıları iki bin yirmi dört yılı Eylül ayı ile karşılaştırıldığında ilimizde oto hırsızlığı, kapkaç, yankesçilik, otodan hırsızlık olaylarına rastlanmaz iken evden hırsızlık suçunda yüzde yüzlük azalış söz konusu olup iki bin yirmi beş yılı Eylül ayında bu suç işlenmemiştir. Dolandırıcılık suçunda ise yüzde otuz altılık bir azalış söz konusudur. Yağma ve motosiklet hırsızlığı suçunda ise geçen senenin aynı ayına oranla yüzde yüzlük bir artış meydana gelmiştir. iki bin yirmi beş yılı Eylül ayında mal varlığına karşı işlenen suçlarda ve evden hırsızlık suçunda yüzde yüz oranında, dolandırıcılık suçunda yüzde otuz altılık oran, oranında bir azalış gerçekleşmiştir. Aynı dönemde bir yağma suçu ve bir motosiklet hırsızlığı gerçekleşmiştir. İlimizde oto hırsızlığı, kapkaç, yankesçilik ve otodan hırsızlık olaylarına rastlanmamıştır. iki bin yirmi beş yılı Eylül ayında asayiş suçları mücadele kapsamında çeşitli suçlardan aranan yüz seksen kişi yakalanarak adli mercilere sevk edilmiş. Bu kişilerden yirmi dördünün kesinleşmiş hapis cezasının, yüz elli altısının ise ifadeye yönelik arama kaydının bulunduğu belirlenmiştir. Ruhsatsız silah taşıma ve silah kaçakçılığı suçu nedeniyle otuz üç kişi hakkında işlem yapılmış. Gerçekleştirilen operasyonlarda on ikisi kuru sıkı tabanca, on dördü av tüfeği ve beşi tabanca olmak üzere toplam otuz bir silah ele geçirilmiştir. Organize suçlarla mücadele. İlimizde kaçakçılıkla mücadele kapsamında gerçekleştirilen denetim ve operasyonlar sonucunda emniyet birimlerimizce yaklaşık beş milyon yüz bin T L tutarında vergi kaybının önüne geçilmiştir. Uyuşturucuyla mücadele. Eylül ayında uyuşturucu imalatı ve ticareti kapsamında dokuz operasyon düzenlenmiş, sekiz kişi gözaltına alınmış, bu kişilerden altısı tutuklanmış, bir kişi adli kontrol şartıyla serbest kalmıştır. Kullanıcılık ve diğer suçlar kapsamında otuz beş olay meydana gelmiş, otuz kişi gözaltına alınmıştır. Bu olay ve operasyonlar sonucunda toplam yüz seksen bir nokta dört gram narkotik madde ile iki bin altmış bir adet sentetik ecza ele geçirilmiştir. Siber suçlarla mücadele.
Siber devriyeler tarafından yürütülen çalışmalar kapsamında on yedisi asayiş, altısı siber, dördü güvenlik suçlarıyla ilgili olmak üzere toplam yirmi yedi suç unsuru hesap ya da şahıs tespit edilmiştir. Çevrim içi çocuk istismarına yönelik dört operasyon gerçekleştirilmiş olup operasyonlar kapsamında dört kişi gözaltına alınmıştır. Trafik denetimleri. iki bin yirmi beş yılı Eylül ayında il genelinde toplam yetmiş üç bin sekiz yüz dört yüz seksen beş araç denetlenmiş, on dört bin beş yüz kırk iki araca işlem yapılmıştır. Kolluk kuvvetlerimizce gerçekleştirilen planlı trafik denetimleri kapsamında dört yüz yirmi bir çakarlı araç ve üç yüz yirmi ticari taksi, sekiz yüz seksen dört okul servisi kontrol edilmiş. Bu denetimlerde kırk üç ticari taksi ve otuz üç okul servisine işlem yapılmıştır. Göçmen kaçakçılığı ve düzensiz göçle mücadele. iki bin yirmi beş yılı Eylül ayı itibariyle ilimizde ikamet eden yabancı uyruklu kişi sayısı altı bin dört yüz otuz iki olup bu kişilerin bin yüz otuz üçü geçici koruma altındaki Suriyelilerden oluşmaktadır. İlimizde düzensiz göçle mücadele kapsamında Eylül ayında bir operasyon düzenlenmiş olup bu operasyon sonucunda bir organizatör şahsa adli işlem yapılmış ve bir araca el konulmuştur. Kolluk kuvvetlerimizce düzensiz göçmenlere yönelik yüz yirmi dokuz şok uygulama ve diğer çalışmalar neticesinde otuz altı düzensiz göçmen yakalanarak ilgili kurumlara teslim edilmiştir. Ayrıca mobil göç noktamızda yirmi bir kişiye kimlik denetimi yapılmıştır. Kıymetli hemşehrilerimiz, ilimizde kamu düzeni ve asayişi sağlamak adına yürüttüğümüz çalışmalar kararlılıkla devam edecektir. Sizlerin desteğiyle güvenli, huzurlu ve yaşam kalitesi yüksek bir Kırşehir için el birliğiyle çalışmaya devam edeceğiz. Hepinize sağlıklı, huzurlu ve güvenli günler diliyoruz.